Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere burada görmüş olduğunuz ters kaya tekniğinin yapılışını göstermek istiyorum. Teknik olarak ters kaya diyoruz ve artırma tekniğidir arkadaşlar. Yani çiçeklerde artırma işleminin temeli budur. Hemen yapım aşamasına geçelim. Ben yine teknikleri uygulamak için altına bu şekilde zürafa çektim. Siz de öğrenme aşamasında altına mutlaka zürafa çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Zürafa yapımı videoların bölümünde var. Oradan seyredip zürafa nasıl yapılıyor öğrenebilirsiniz. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde herhangi bir zürafamdan batıyorum. Buraya iki tane zürafa yapacağım. Yani bir zürafa içine iki tane zürafa yapacağım. Ben sola doğru gidiyorum arkadaşlar. Birazdan sizlere soldan sağa doğru giden arkadaşlarımız için de bir örnek göstereceğim. Zaten mantığını anladığınız zaman sağ sol fark etmiyor. Bir zürafa içine bu şekilde düğümümü attım. Aynı şekilde içine batıyorum. Birinci zürafam ve ikinci zürafa. İlk öğrenirken bu kadar küçük çalışmanıza gerek yok. Biraz daha büyük çalışıp gözenekleri görebilirsiniz arkadaşlar. Ama benim elim iyice alıştığı için ben büyük çalışamıyorum. Şu şekilde zaten ideal olan da budur. Siz de eliniz alıştıkça küçük yapmanız gerekiyor. İlk zürafamın içine batıyorum. Bakın ilk yaptığım zürafamın içine battım. Buradaki ipim iğnemin üzerinde. İki defa iğnemin üzerinden doluyorum. Ve hafif yana doğru çekiyorum ki buraya bir zürafa yapacağım. O zürafama yer açılsın. Yana doğru çekmek, direkt dik çekerseniz arkadaşlar burada zürafaya yer açmış olmazsınız. Bu sefer yaparken sizi zorlayabilir. Bakın düğüm attığım zürafamın içine batıyorum ve üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Düğümümü yana doğru çektiğim için bakın çok rahat zürafam oturdu.
Şu benim zürafam. İlk zürafamı oluşturdum. Şimdi ikinciye batıyorum. İkinciye battım ve bir zürafamı oluşturdum. Tabii ki artırma yaptığım için arkadaşlar bu sondakine bir kez daha batıyorum. Ve gördüğünüz gibi artırma işlemi yapmış oluyorum. Şurayı şöyle eğilmesin diye elimizle düzeltelim. Bakın yana doğru çekiyorum. Dik çekerseniz bu işlemi yapamazsınız. Yana doğru çektim. Gördüğünüz gibi 2, 3. Tekrar batıyorum. Bakın ilk zürafama battım. Bu biraz zor olduğu için yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü en çok zorlandığınız teknik bu teknik. Ben de ilk öğrenirken gerçekten çok zorlanmıştım. Ama iğne oyasının temeli bu teknik diyebilirim. Çünkü bütün çiçeklerde artırma ya da eksiltme işlemi yapıyoruz. O yüzden bu tekniğe ihtiyacımız var. Şimdi yine baştaki zürafamın içine battım. Hafif tabii ki düğümümü yana doğru çektim. Ve zürafamın içine bir kez daha batıyorum. Üzerine bir tane ne yapıyorduk? Zürafa yapıyorduk. Bakın zürafamı hafif yana çekiyorum. Bu işlemi yaparken yanlara çekmek önemli arkadaşlar. Şimdi ikinci zürafamı batıyorum. Üçüncü zürafama batıyorum. Ne yapıyorum şimdi? Sondakine bir kez daha batıyorum ve bu şekilde artırma işlemi yapmış oluyorum. Bakın yana doğru çekiyorum. Yan. Yana çekmezseniz düğümleriniz oturmaz. Yana doğru çekiyorum. Şimdi bir sıra daha yapalım. İlk zürafama batıyorum. İpim iğnemin üzerinde. İğnemin üzerinden iki defa. 1, 2. Sol elini kullananlar için iğnenin üzeri sağ elimizden tarafı arkadaşlar. Yani şu şekilde 1, 2. Sağ elini kullanan arkadaşlarımız için iğnenin üzeri diğer taraf. Yani benim yaptığımın tam tersini yapacaksınız. Zaten onu birazdan size söyleyeceğim. İğnemin üzerinden iki defa doluyorum ve çekiyorum. Doğrusu böyledir arkadaşlar. Çok fazla yanlış video çeken arkadaşlarımız var ve yanlış yönlendiriyorlar.
Bu videoyu izlediğinizde zaten neyin yanlış neyin doğru olduğunu öğreneceksiniz. Çünkü ben çok fazla araştırma yaptım. Hem bu işin eğitmenliğini yapıyorum. O yüzden bu videoyu izlediğinizde gerçekten doğru bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. İlk zürafamın içine batıyorum tekrar. Ne yapıyorduk? Buraya bir tane zürafa yapıyorduk. İpim ipek iplik olduğu için bu şekilde katları açılabiliyor. Çok önemli değil arkadaşlar öğrenirken. Evet, ilk zürafamı oluşturdum. Şimdi ne yapıyorum? İkinciye batıyorum. Üçüncü zürafama batıyorum. Dördüncü zürafamı battım. Tabii ki ben artırma işlemi yapıyorum. Son kez daha son zürafama batarak bu şekilde artırma işlemi yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi. Tabii ki yana doğru çektiğimiz için burası biraz daha böyle kıvrılıyor arkadaşlar. Şöyle düzeltiyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde kolay bir işlem. Zorlanıyorsunuz ama bu şekilde anlattığım gibi yaparsanız çok rahatlıkla çözmüş olursunuz. Şimdi ben size bir de sağa doğru giden arkadaşlarımız için göstereceğim. Örneğin sola doğru gidip sağ elini kullanan arkadaşlarımız da var. Veya tam tersi arkadaşlarımız da var. Yani sağ elini kullanıp sola doğru giden, sol elini kullanıp sağa doğru giden arkadaşlarımız çok arkadaşlar. İğne oyası zaten hem sağ hem sola da yapılıyor. Çok önemli değil. Sadece iğnenin üzerinden ip alışınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten bunu daha önceki videolarımda belirttim. Özellikle zürafa yapımında ve kirpik yapımında bunun üzerinde bayağı bir durdum arkadaşlar. Yeter ki sağlıklı bir öğrenme olsun. Şimdi sağa doğru giden arkadaşlarımız için ters kayayı göstereceğim. Yine buradan, hatta şu taraftan başlayalım. Zürafamın içine batıyorum. Yine ipim iğnemin üzerinde iki defa dolayıp çekiyorum. Bu sefer bu tarafa çekiyorum. Sola doğru çekiyorum ki burada zürafalarıma yer açılsın. Ben yine sol elimi kullanıyorum. Çünkü ben sol elimi kullanıyorum arkadaşlar. Siz yine sağ elinizi kullanacaksınız bu tarafa doğru giderken. Ve dediğim gibi iğnenin üzerinden iki defa. Sizin iğnenin üzerinden iki defanız bu taraf. Benimki böyle arkadaşlar. 2. Zaten elinize aldığınızda iğnenin üzeri neresi, altı neresi belli olur. Birinci zürafamı oluşturdum.
Şimdi ikinci zürafamı oluşturuyorum. Yine burada da hafif yana doğru çekiyorum. Bakın iki tane zürafam oluştu. Şimdi ne yapıyorduk? Az önceki işlemin aynısı, hiçbir fark yok. Sadece yön farkı var. Yani biz birimiz sağa gidiyoruz, birimiz sola. İlk zürafama battım. Yine hafif yana doğru çekiyorum ki buraya benim zürafa yerim açılsın. Yine çekelim. Burada da çok yavaş anlatacağım arkadaşlar. Çünkü hızlı anlattığım zaman iyi bir anlatım olmuyor. Şimdi ilk zürafamın içine battım. Yine yana doğru çektim. Gördüğünüz gibi zürafam oluştu. Şimdi ikinci zürafamın içine batıyorum. İpim iğnemin üzerinde. Bu ipimiz her zaman iğnenin üzerinde olacak. Bakın ikinci zürafam da oluştu. Şu şekilde düzeltelim. Tabii ki ben ne yapıyorum? Artırma yapıyorum. Artırma yaptığım için şu şekilde sondaki zürafama bir kez daha batıp bir tane daha zürafa yapıyorum. Evet, yana doğru çekmemiz lazım. Çekmezsek zürafamız oluşmaz. Şimdi orayı da şu şekilde düzeltelim. Gördüğünüz gibi 3 tane zürafam oluştu. Şimdi tekrar ilk yaptığım zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde ilk zürafama geldim. Yine yer açıyorum. Yer açtım. Yine batıyorum. Hemen ilk zürafamı şu şekilde yana doğru çekerek oluşturuyorum. İkinciye batalım. İpim iğnemin üzerinde şu şekilde gözeneklerimiz görünsün diye şu şekilde düzeltelim. Üçüncü zürafama batıyorum.
Evet, 3 tane zürafam oluştu. Şimdi sondakine bir kez daha batıyoruz. Ve bu şekilde artırma işlemi yapmış oluyoruz. Yine yana doğru çekiyorum. Dediğim gibi bunda sağa sola çekmek çok önemli. Direkt dikey çekersek, yani dik çekersek bu işlemi yapamayabiliriz arkadaşlar. Yani zorlanırız. 4 tane zürafam oluştu. Son katını da yapalım. Yine ne yapıyoruz? İlk zürafamızın içine batıyoruz. İpimiz iğnemizin üzerinde. Yine hafif yan çekiyorum. Ve yine ilk zürafamın içine batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. İkinci zürafama batıyorum. Üçüncü zürafama batıyorum. Ve dördüncü zürafama batıyorum. Son kez dördüncü zürafamızı tekrar batıyoruz ve bu şekilde artırmış oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde artırma işlemini tamamladık. Bu işlemi zaten bu sadece 5'e kadar artırma göstermek içindi. Çiçeklerde bunun sayısını çoğaltabiliyoruz, eksiltebiliyoruz. Mesela 5'e kadar değil de 15'e kadar artırdığımız bile oluyor. Evet arkadaşlar, iğne oyası artırma tekniği bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.